İslam dininin ana kitabı olan Kuran-ı Kerim, Müslümanlığın en kutsal ve değerli kitabıdır. Peki ama dünyada şimdiye kadar hiç Kuran-ı Kerim okunurken dinlememiş insanların olduğunu biliyor muydunuz? Peki ilk dinlediklerinde verdikleri tepkiler ne olmuştur? Yurt dışında yapılan bir çalışmada rastgele insanlar seçilmiş ve onlara Kuran-ı Kerim dinletilmiştir. Hayatlarında ilk defa Kur'an dinleyen yabancıların tepkileri ise kesinlikle görülmeye değer. Kulaklıktan Kuran-ı Kerim'i ilk defa dinleyen yabancılar çok etkilenmiş ve birçoğu gözyaşlarını tutamamıştır. Peki İngiltere Kraliçesi Elizabeth, Barack Obama, Trump, Kanadalı lider Justin Trudeau gibi dünya liderleri Kuran-ı Kerim'i ilk dinlediklerinde ne tepkiler vermişlerdir? Gelin Kur'an'ı ilk kez dinleyen siyasi liderlere birlikte bakalım. İngiltere Kraliçesi Elizabeth'in Bursa'ya olan ziyaretinde çekilmiş görüntülerde Elizabeth Yeşil Cami'de. Yeşil Cami'ye giren ve minberin önünde sandalyeye oturan kraliçe, Kur'an-ı Kerim'den on dakika boyunca Rahman suresini dinlemiştir. Kraliçenin bu anlarda yaşadıkları ise net bir şekilde kameralara yansımış. Barack Obama'nın Amerika Başkanı iken katıldığı bir törenden çekilmiş görüntülerde küçük bir çocuk Kur'an okumakta. iki bin on iki yılında okul saldırısının yaşandığı Connecticut eyaletinin Newtown kasabasını ziyaret eden Obama, daha sonra büyük bir dikkat ve saygıyla okunan Kur'an-ı Kerim'i dinlemekte. Şimdi ise dünyada büyük bir çoğunluk tarafından pek de sevilmeyen Amerikan Başkanı Donald Trump var. Amerika'da bir gelenek haline gelen törene eşiyle katılan Trump, Kur'an-ı Kerim'i dinlemiştir. Amerika'nın en etkili Müslüman organizasyonlarından Adams Center'ın başkanı İmam Macit, Kur'an-ı Kerim'i okumuş. Trump da dinlemiştir. Trump'ın Kur'an-ı Kerim okunduğu esnada duruşu ve eşi Melania Trump'a hareketleri ise dikkatlerden kaçmamış. Quebec cami saldırısının şehitleri için okutulan Mevlüt programına katılan Kanada Başbakanı ise Kur'an tilavetinden çok etkilenmiş ve gözyaşlarına hakim olamamıştır. Sonrasında yaptığı açıklamada ise saldırıyla ve Müslümanlarla ilgili şunları söyler. İbadet ve sığınak niteliği taşıyan bir merkezde Müslümanlara gerçekleşen bu terörist saldırısını kınıyoruz. Bu kadar anlamsız bir şiddeti görmek yürek burkmakta. Çeşitlilik bizim gücümüz. Dini hoşgörü biz Kanadalıların çok önem verdiği bir değer. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'den de çok etkilendiğini söylemiştir.
ولا تقولوا.